Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Günümüz hayırlı olsun. İnşallah Hucurat Suresi üçüncü ayet-i kerime ile karşınızdayım. Mevla Teala istifade edenlerden eylesin. Kardeşlerim, ilk iki ayet-i kerime okuduk. Şimdi üçüncü ayet-i kerime inşallah aktarıyorum. Ayet-i kerimede Mevla Teala Bismillah İnnellezîne yaguzzûne asvâtehum inde Resulillah. Allah'ın Resulü'nün yanında, Resulullah'ın huzurunda seslerini kısanlar var ya, kardeşler, müminin sesini yükselteceği yer var, sesini düşüreceği, alçak sesle konuşacağı yer var. Nerede yüksek sesle konuşacağız, <clears throat> nerede alçak sesle konuşacağız? Ayet-i kerime okunurken değil mi? Kur'an-ı Kerim okunurken ayet-i kerimede ve izâ kuriyel Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Kur'an okunduğu zaman dinleyin, susun, size merhamet edilsin. Hadis-i şeriflerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri Kur'an-ı Kerim bizlere açıkladığı için Kur'an-ı Kerim okunurken nasıl susuyorsak sünnet de onun açıklaması olduğu için Allahu Teala onlarca ayet-i kerimede Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin buyurduğu için hadis-i şeriflerin okunduğu meclislerde sesimizi kısmamız lazım, alçaltmamız lazım. Yine büyüklerin yanlarında, işte anne babalarımızın yanında öf bile demeyeceğiz, yüksek sesle konuşmamamız gerektiğini, farklı yerlerde Müslümanın ses ayarı olması lazım, fabrika ayarına Müslüman dönmesi lazım. Ayet-i kerimede Resulullah'ın huzurunda seslerini kısanlar var ya, üstteki ayet-i kerimelerini hatırlarsanız, bir önceki ayet-i kerimede o Resulullah'ın huzurunda seslerini yükseltmeyin, birbirinizle bağırıp çağırdığınız gibi, konuştuğunuz gibi peygamberle de öyle bağırıp çağırmayın. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Muhammed babanızın oğlundan bahseder gibi arkadaşınızdan değil. İsmiyle de hitap etmeyeceksin. Ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, ya Nebiyallah şeklinde hitap etmemiz gerekiyor. Allahu Teala seslerinizi yükseltmeyin. Yükseltirsek ne olurdu? Allahu Teala bütün amellerinizi boşa çıkarırım buyurduydu. Bu ayet-i kerimede de o seslerini kısanlar var ya, Resulullah'ın huzurunda veyahut peygamberin sözlerinden bahsederken, sünnetten bahsedilirken, anlatılırken veyahut işte o sünneti bize aktaran alimlerden, hocaların yanında, hocayı da kattık işin içine, alimler, alimlerin huzurunda ne yapmamız gerekiyor kardeşlerim? Seslerimizi kısmamız gerekiyor.
Alçak sesle konuşmamız gerekiyor. Ne olur bu durumda? Alçak sesle konuştuğumuz zaman ulaike, işte onlar ellezîne, öyle kimselerdir ki imtihanallahu kulûbehum littakva. Allahu Teala onların kalplerini imtihan ettiği, sınadığı kimselerdir. Allahu Teala onlara emir vermiş. Kısık sesle konuşun. O Resulullah'ın huzurunda sesinizi yükseltmeyin. Onlar da ondan sonra Resulullah'ın huzurunda o kadar sahabeler kısık sesle konuştular ki, alçak sesle konuştular ki hemen ders aldılar. Beni kapsamıyor, benim sesim çıkmıyor, yükselmiyor demediler. Acaba ben yüksek sesle konuşur muyum? Ondan sonra her seferinde peygamberin huzurunda kısık sesle konuştular. Allahu Teala onları imtihan etmiş diyor. Littakva, takva ile. Takva neydi? Allah'ın emirleri doğrultusunda bir hayat yaşamak. Allah'ın emrettiklerini yapıp nehyettiklerinden kaçınmak. Allah ne emretti? Sesinizi kısın. Onlar da hemen seslerini kıstılar. Allahu Teala onların kalplerini, yani kendilerini e, takva ile imtihan etti. Onlar da bu takva sınavından başarıyla çıktılar. Allahu Teala kalplerine daha da çok takvayı yerleştirdi. Lehum mağfiretun. Onlar için bağışlanma vardı. Onların günahlarını Allahu Teala bağışlayacak. Niye? Allah'ın sözünü dinledikleri için. Peygamberin huzurunda bundan sonra yüksek sesle konuşmadıkları için. Ve ecrun azim. Kendileri için de çok büyük ecir ve mükafatlar var. Çok büyük ecir. Yani cennet var ve cennetteki nimetler var kendileri için. Kim için bu? İşte Kur'an okunduğu zaman, sünnet okunduğu zaman, büyüklerine saygı göster gösterildiği zaman her durumda Allahu Teala müminleri bağışlayacağını, günahlarını sileceğini, niye? Söz dinledikleri için. Hangi ameli yaparsak yapalım kardeşlerim, o amel karşılığında Allahu Teala günahlarımızı siliyor. Bu ayet-i kerimelere de baktığımız zaman peygamberin huzurunda sesinizi yükseltmeyin veya sünneti okunduğu zaman sesini yükseltmeyin. Alimlerin huzurunda edepli davranın. Onlar da peygamber varisleridir. Bunun karşılığında Allahu Teala günahlarınızı bağışlasın. Size de bunun karşılığında ecir mükafat versin. Cenneti sizleri yerleştirsin. Dördüncü ayet-i kerimemizde geldiydiler Beni Temim kabilesinde öğleyin Peygamberimiz öğle namazından sonra istirahate çekilmiş, kaylule uykusuna dinlenmeye çekilmiş. Bunlar da Mescid-i Nebevi'ye gelmişler. Peygamber sahabelere sormuşlar, Resulullah nerede? Evde. Ondan sonra sahabeler dediler ki peygamberimizin dinlenme vaktidir. Bu saatte rahatsız etmeyin. Edilmez peygamber. Bunlar bunu dinlemediler. Yüksek sesle o Mescid-i Nebevi'nin içinden o peygamberin odalarına kapılar açılıyor. O odaların kapılarının etrafında ya Muhammed, ya Muhammed asker arkadaşına seslenir gibi. Allah'ın elçisi, Allah'ın peygamberi, biz Müslüman olurken ne diyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demeden Müslüman olamıyoruz. O adama saygısızca Saygısız bir vaziyette yüksek sesle e, bağırıp çağıranlar, ayet-i kerime bunu aktarıyor bize. Dördüncü ayet-i kerimede اِنَّ الَّذ۪ينَ يُنَادُونَكَ مِنْ وَرَاءِ الْحُجُرَاتِ. O hucurat, o odaların, hücrelerin, odaların arkasından sana bağıranlar var ya, seslenenler var ya, edep, biz anne babalarımıza dahi bağırıp çağırmayız. Büyüklerimizin karşı yanında dahi saygılı davranırız. Sen geliyorsun Allah'ın Resulü'nün huzurunda, evinin çevresinde eşleri var, işte çocuğu var, aile efradı var. Peygamberimiz dinleniyor. Peygamberimiz zamanının çoğunu zaten ashabıyla geçirmiş. Evinde biz gibi yatan adam değil, yat yat kalkmasını bilmeyen adam değil. Peygamberimiz sürekli sahabesiyle beraberdi. Ömrünün zaten üçte biri savaşlarda geçmiş. Geliyor zaten o vakte kadar sahabeyle beraberdi. Sen ondan sonra Peygamberimiz tam dinlenmeye geçti. Sen geliyorsun, bağırıp çağırıyorsun. Muhammed, bu yakışıksız bir söylemdi, bir bağırı, bağırıştı. Bunun üzerine Allahu Teala o odaların arkasına bağıranlar var ya, onları terbiye ettirmek için, yaptıkları söz, fiilin, davranışın yanlış olduğunu vurgulamak için o odaların arkasına bağıranlar var ya, yunadûneke, sana seslenenler var ya, min verail hucurat, vera arkasında, ötesinden demek, hücrelerin, odaların arkasından, ekseruhum la ya'kulun, onların ekserisinin, çoğunun akılları basmayan kimseler, akılları olmayan kimseler, akıllarını kullansaydılar bu davranışın yanlış olduğunun farkına varacaklardı. Demek ki arkadaşlar aklımız doğruyu yanlışı bize gösteriyor. Allahu Teala sırf akla vurgu yapıyor. Onlar akıllarını kullansaydılar, düşünseydiler böyle bir fiiliyette bulunmayacaklardı. Bir de bağırıyorlar, çık dışarı. İşte bizim e, övdüğümüz kimse e, değerli kimsedir, yerdiğimiz kimse de zelil kimsedir. Bu şekilde dışarı çık. Peygamberimiz hemen dışarı çıkıyor. Ne buyurdular? O Allah'tır işte. İstediğini zelil kılar, istediğini e, hakir kılar, istediğini de izzetli kılar. Onlar biz kime izzetli dersek o şereflidir, kime zelil dersek o hakirdir. Bugün de var öyle adamlar. Büyük adamlar, havasından, civasından geçilmiyor. Allahu Teala bu davranışı kardeşlerim kesinlikle yasaklıyor. Beşinci ayet-i kerimede velev ennehum saberu hatta tahruce ileyhim. Sen onların yanına çıkıncaya kadar sabretselerdi. O bağırmasalardı, peygamber dinleniyor. Zaten birazdan yarım saat, bir saat sonra çıkıp gelip deselerdi, bekleselerdi. Lekâne hayrellehum. Elbette onlar için daha hayırlı olurdu diyor Allahu Teala. Demek ki canımız ne zaman istiyorsa kardeşlerim bağırıp çağıramayız. Apartmanda yaşıyorsun, dairede yaşıyorsun, istediğin gibi bağırıp çağıramazsın, komşuların var. İstediğin gibi telefonun sesini, müziğin sesini sonuna kadar açamazsın. Arabada da aynı şekilde müziğin sesini yükseltemezsin. Düğün yapıyorsan düğününde de etraftaki insanları rahatsız edemezsin. Orada insanların duyacak kadar sesini yükseltebilirsin. İstediğin gibi böyle canını ve istediğin gibi bağırıp çağırayım. Allahu Teala ayet-i kerimede Lokman suresinde buyuruyor?
İnne enkerel asfat lesavtul hamir. Seslerin en çirkin eşeklerin sesidir. Eşek istediği zaman canı sıkıldı bağırır. İşe kendine geldi, hoşuna bir şeyler mi gitti? Yine bağırıp çağırır, bağırıp çağırıyor. Sesinin ölçüsü yok. O diyor eşektir diyor. Sen insansan sesinin bir ölçüsü olacak, bir seviyesi olacak. Ona göre konuşacaksın. İnsanları rahatsız etmeyeceksin. Peygamberi asla rahatsız etmeyeceksin. Peygamberin sözlerinin okunduğu meclislerde sesini yükseltmeyeceksin. Onu okuyan alimlere, hocalara saygıda kusur etmeyeceksin. Lekâne hayrele, onlar için daha hayırlı olurdu. Senin için daha hayırlı olur kardeşim. Öyle istediğim yerde bağırıp çağırırım. İstediğim yerde sesimi kısarım. Bu insana ait değil. İnsanda akıl var. Akıl düşünüp karar veren bir şeydir. Bu fiillerin, davranışların yanlış olduğunu akıl bilir. Bizler Anadolu insanı olarak hayvanları sabah yetiririz ahırda. Ondan sonra ahırın etrafına gündüz geldiğimiz zaman çok sessiz oluruz. Niye? Hayvan sesimizi duyup da rahatsız olmasın. Şimdi adam e, bakıyorsun ne hayvana saygısı kaldı, ne insana saygısı kaldı. Camiye geliyor, caminin içinde konuşuluyor. Caminin içinde konuşulur mu kardeşim ya? Nasıl konuşuruz sen caminin içinde? Ezan okunuyor, ezan okunurken Allah'tan bahsediliyor, yine susmuyor. Hutbe okunurken kesinlikle konuşamazsın. Yazık edersin kendine, hutbe okunurken konuşuyor. Demek ki sesimizin hutbe okunurken, ezan okunurken, caminin içinde, ana babalarımızın yanında, alimlerin yanında sesimizin bir seviyesi ayarı olması lazım, kısmamız lazım. Hutbede hiç konuşmamamız lazım, demeli kapatmamız lazım. Camide de aynı şekilde kıymetli kardeşlerim. Vallahu gafurun rahim. Allah gafur, çok bağışlayandır. Allah-u Teala yine onlara merhamet etmiş, nasihat etmiş. Onlar da seslerini kısmışlar. Gafur, bütün günahları bağışlar. Rahim, Allah-u Teala mümin kullarına merhamet edendir. Ee, Mevla Teala kardeşlerim istifade edenlerden eylesin. Ee, Beşinci ayet-i kerimeyi bitirdik. Altıncı ayet-i kerimeyi özel olarak o ayet-i kerimeyi işleyeceğiz. Mevla Teala hepinizden razı olsun. Ee, abone olmayı unutmayalım kardeşlerim. Kendi sevdiklerimizle paylaşalım. El Fatiha.